Washington'dan V O A Türkçe stüdyolarından yeni bir haftadan hepinize merhaba. Ben Mehtap Çolak Yılmaz. V O A Türkçe ekibiyle birlikte Amerika'da gündemin üst sıralarında yer alan gelişmeleri, ekonomiden haberleri ve özel söyleşilerimiz, uzman söyleşilerimizle karşınızdayız bugün. Biden yönetimi için önemli adımlardan biriydi. Altyapı tasarısı imzalandı, yasalaştı. Peki bundan sonra ne olacak? Begüm Dönmez Ersöz'le konuşacağız. Begüm ayrıca Amerika-Çin ilişkilerinde önemli bir adım olacak. Joe Biden, Xi Jinping görüşmesinden beklentileri aktaracak bize. Dilge Timoçin Amerika'da iki ay sonra ilk kez artmaya başlayan korona vakaları, vakalarıyla ilgili ülkede son durumu aktaracak ve Dilge'nin dünyada ilk korona aşısını bulan Türk bilim adamı Uğur Şahin'le kanser aşısına ilişkin özel söyleşisini de bugün yayınımızda izleyeceksiniz. Stüdyo V O A başlıyor. Amerika Başkanı Joe Biden'ın göreve geldiğinden beri ilk önemli siyasi kazanımlarından biri olan altyapı paketi bugün imzalanarak yasalaştı. Peki nedir bu? Yasalaşıyor bugün imzalanarak. Peki altyapı ihtiyacı Amerika'da neden var? Ülkede kimi bölgelerde gözle görülür biçimde eskiyen, bakım isteyen yollar, köprüler var. İnternet erişimi ise ülkenin yerleşimi e, yerleşim olan her yerinde hala yok. Bunun gibi birçok acil ihtiyaca harcanacak bu bir virgül iki trilyon dolar. Begüm Dönmez Ersöz karşımızda. Begüm, altyapı tasarısının imza töreni Başkan Biden'ın artan enflasyon ve yüksek benzin fiyatları sebebiyle onay oranının giderek düştüğü ve olumlu bir ivmeye ihtiyaç duyduğu bir döneme rastlıyor. E, aradığı desteği bir sonraki paketler içinde bulacak gibi mi? Bugün tören e, yaklaşık yarım saat sonra bekleniyor. Nedir son bilgiler?
Mehtap, en azından Beyaz Saray'ın umudu o yönde diyelim. Biden yönetimi altyapı paketinin kabul edilmesinin ardından bugünkü imza töreniyle tasarıyı yasalaştırarak bundan sonraki icraatların da önünü açmayı ve Biden yönetiminin aslında yola çıkarken uygulamayı tasarladığı diğer politikaları da hayata geçirebileceğini gö- göstermek istiyor. Bu açıdan önem taşıyor aslında altyapı tasarısının bugün bu imza töreniyle yasalaşacak olması. E, Demokrat liderler tabii diğer paket, yani sosyal politika paketi konusunda da yine kararlılar, hatta Şükran Günü'nden önce o cephede de bir adım atmak istiyorlar. Şimdi altyapı planına dönecek olursak bir yaklaşık yarım saat sonra yapılacak tören, imza törenine Kongre'den e, bu paketin tasarının geçmesinde önemli rol oynayan demokratlarla cumhuriyetçilerin katılması bekleniyor. Ee, bazı valiler ve belediye başkanlarının da yine, yine imza töreninde olması bekleniyor. Beyaz Saray'ın bahçesinde yapılacak olan törene onlar da katılacak. Ee, Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki biraz önce e, imza töreni öncesinde yaptığı açıklamada Başkan Biden'ın bu altyapı tasarısının e, insanların e, günlük yaşamını nasıl etkileyeceği e, konusuna değineceğini söyledi. Hatta bunun öncesinde A B D Başkanı e, Joe Biden bir kararname imzaladı ve bu, bu kararname kapsamında e, Amerika'da e, üretilmiş, yapılmış olan e, bir takım malzemeler, maddeler bu altyapı projelerinde e, öncelikli olarak kullanılacaklar. Hatta yine bu altyapı tasarısının uygulanmasının yönlendirilmesi için de üst düzey kabine yetkililerinden oluşan bir e, görev gücü de kurulmuş durumda bu imzalanan kararname kapsamında. Şimdi biraz önce sen de söyledin, Biden'ın imzalamasıyla yasalaşacak olan bu tasarı kapsamında köprü, yolların tamir edilmesi, internet erişiminin genişletilmesi amacıyla yerel yönetimlere ve eyalet yönetimlerine milyarlarca dolarlık kaynak sağlanacak ve istihdam sahasını da sahasının da önünü açması, genişletmesi öngörülüyor bu e, tasarının. E, hatta bu planın uygulanmasının denetlenmesi için de Başkan Biden eski New Orleans Belediye Başkanı Mitch Landrieu'yu görevlendirdi. E, Bir yandan da tabii Biden bu planı halka anlatmayı sürdürüyor. E, Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz hafta A B D Başkanı Baltimore Limanı'nı ziyaret etmişti ve bu hafta Salı günü de, yani yarın New Hampshire'a giderek eyaletin bu onarım listesinde bulunan bir köprüyü ziyaret etmesi bekleniyor Biden'ın. Çarşamba günü de Detroit'e giderek General Motors'un tesisini ziyaret etmesi bekleniyor. Mehtap.
Begüm Dönmez Ersöz aktardı. Beyaz Saray bahçesindeki bu tören yaklaşık yarım saat sonra Biden'ın en önemli adımlarından biri olacak. Teşekkürler Begüm. Sana tekrar döneceğiz. Bir başka önemli görüşmeyle ilgili ekonomiyle devam edelim yayınımıza. Amerika'nın enflasyonla mücadelesi sürüyor dedik. Ekim ayında yüzde sıfır virgül dokuz artan tüketici fiyatlarıyla son otuz bir yılın en yüksek yıllık artışını gören Amerikalılar ve Amerika'da yaşayan Türkler için artık alışveriş sepetlerini doldurmak ya da restoranda yemek yemek eskisi kadar kolay değil. Özlem Tınaz'ın haberi.
Amerika'da Ekim ayında tüketici fiyatlarında beklentilerin üstünde bir artış görüldü. A B D Çalışma Bakanlığı verilerine göre Eylül ayında yüzde sıfır virgül dört artan tüketici fiyat endeksi geçen ay yüzde sıfır virgül dokuz artarak son on iki ayda tüketici fiyatlarındaki artışın yüzde altı virgül ikiye çıkmasına neden oldu. Bu Amerikalıların bin dokuz yüz doksan yılından bu yana tanık olduğu en hızlı yıllık artış oldu. Oysa sadece bir ay önce bu oran yüzde beş virgül dörttü.
Delta varyantı nedeniyle yaz aylarında koronavirüsü vakalarında görülen artış yüzünden yaşanan ekonomik durgunluktan çıkılması ve tedarik zincirindeki aksaklıkların devam etmesi Amerika'da enflasyonun daha da artmasına neden oldu. Ülkede enflasyonun gelecek yılda yüksek seyredebileceği kaygısı hakim. Yaklaşık iki yıldır devam eden salgın işçi açığına, bu da ham madde üretiminin azalmasına ve malların üreticiden tüketiciye taşınmasında aksaklıklara neden oldu. Hükümet üretici fiyatlarının Ekim ayında güçlü bir şekilde arttığını ve ilkbahardan beri sabit hale gelen aylık üretici fiyat endeksindeki yavaşlama eğilimini tersine çevirdiğini açıkladı. A B D Merkez Bankası Fed her ne kadar enflasyondaki artışın geçici olduğu görüşünü yinelese de ekonomistler aynı görüşte değil. Birçok uzman tedarik zincirindeki aksaklıkların enflasyonun kısa dönemde toparlanmasını zorlaştırmaya devam edeceği görüşünde. Yüksek enerji fiyatları, tedarik zincirinde yaşanan sorunlar, pandemi sürecinin neden olduğu ekonomik sıkıntıların aşılmasını zorlaştırıyor. İşte tüm bu faktörler raflardaki ürünlerin fiyatlarına, dolayısıyla vatandaşın bütçesine doğrudan yansıyor. Amerika'daki Türk ürünleri de bu durumdan nasibini alıyor.
Amerika'dan, Kaliforniya'dan gelen ürünler var. Onlardaki fiyat artışı e, çok ciddi boyutlara ulaştı şimdiden. Yani üçte bir oranında artan ürünler var. Bu Amerika için şaşırtıcı bir şey. on sene aynı ürünü aynı fiyata satıyorduk. Son iki sene içerisinde bir anda baktığınızda yüzde otuz, yüzde kırk artış oldu. Onun dışında et ürünü sokmak yasak olduğu için Amerika'ya F D A biliyorsunuz sokmak yasak. Sucuk, pastırma, lahmacun gibi ürünler burada yapılıyor. Türk ürünleri, Türk kampanyaları yapıyor ama yine burada yapılıyor. Dolayısıyla orada fiyat artışı oldu şimdilik. Çok küçük küçük artışlar başlıyor ama yani sentler bazında. Diyorlar bunlar iyi günler, muhtemelen bunun arkası gelecek. Dolayısıyla öyle bir tedirginlik var ama restoran sahipleri var mesela Türklerden. Onlar e, toptan alışveriş yapıyorlar. Un fiyatları, et fiyatları, bir sürü şey, yağ fiyatları, onlarda çok ciddi artış olduğunu söylüyorlar Amerika'nın içerisinde. Kaliforniya'dan gelen ürünlerde konteyner bazında neredeyse üç katına çıkmış shipping olayı. üç bin üç bin beş yüz dolara gelen ürünler şu anda on bin doların üstüne geliyor diyorlar.
Başkent Washington ve çevresinde yaşayan Türklerin uğrak yerlerinden biri olan Türk restoranı sahibi Turgut Yiğit de bu sıkıntıları birebir yaşıyor.
Pandemiden önce e, almış olduğum etin fiyatı sırf Adana için mesela et alıyordum. dört buçuk dolar alıyordum. Şu anki almış olduğum Adana için kullandığım etin pound'u oldu yedi buçuk sekiz dolar civarında. Döner için almış olduğum etin pound'unu alıyordum mesela e, üç buçuk dolar alıyordum. Şu an oldu beş buçuk dolar. Ekmeğimizi de kendimiz yapıyoruz. Almış olduğumuz unun torbası on dolardı. Şu an oldu yirmi bir buçuk dolar. Yani fiyatların hepsi otomatikmen double yaptı.
Pandemi nedeniyle değişen alışkanlıklar ve salgın sonrası artan fiyatlar müşteri sayısının düşmesine neden olurken öğle saatlerinde bile tek bir müşteri olmaması durumun ciddiyetini açıkça gözler önüne seriyor.
Günlük ortalama yani eskiye göre yani yarı yarıya düştü diyebilirim. Şu an yani ayakta durmaya zorlanıyorum. Mutfakta gördüğünüz gibi kendim çalışıyorum. Ee, personel zaten sıkıntısı da var aynı zamanda. İnsanlar e, çünkü iş olmadığından, insanlar para yapamadığı için de garsonlar da çıkıp çalışmak da istemiyorlar. E, çalışmak istediğin zaman ister istemez mutfak personelini de düşürmek zorunda kalıyorsun. Onun için şu an kendim çalışıyorum mutfakta.
Alışveriş yapanlar da fiyatlardan şikayetçi.
E, Ben iki buçuk üç sene önce geldim buraya. Yani şu an benzin fiyatlarından bile fark ediyor mesela. Ee, yani bir yüzde otuzluk bir yüzde kırklık bir artış söz konusu. Yani biz de hissediyoruz dolayısıyla. Ee, hani şimdiki geldiğim bir yüz dolarla alabil hani e, ekonomik gücüm şu an aynı değil mesela. Yani neredeyse bir yüz elli iki yüz dolara tekabül ediyor şu anda hemen hemen. Yani bir iki sene içerisinde bir neredeyse bir ikiye katladı diyebiliriz yani. Fiyatlar ucuz olduğu için çok fazla dikkat etmiyorduk. Şimdi fiyatlar, fiyatlar arttığı zaman biraz daha insan dikkat ediyor yani poşetine ne koyacağını.
Biz çok basit yaşıyoruz ve gerçekten abartılı şeyler satın almıyoruz. Bizim için çok büyük bir sorun değil ama birçok aile için şu anda sorun. Özellikle de Orta Amerika'da taşımacılık fiyatlarının daha yüksek olduğu daha küçük kasabalarda. Bu durum onları çok daha fazla etkiliyor.
Well, obviously everything's gone up, and they
Açıkçası her şey arttı. Buna ürün sıkıntısı ve buna benzer şeylerin neden olduğunu söylüyorlar. Ama duyduğum her şeye inanmıyorum.
It's been on a steady rise, especially beef. Beef's been on a steady rise for the past decade, so I mean,
Özellikle et fiyatları sürekli yükselişte. Son on yıldır istikrarlı bir yükselişte. Eğer Amerikan halkının kazancı da enflasyon oranında artarsa o zaman tamam.
it's okay.
Yüksek fiyatlardan memnun değilim. Siz fazla para kazansanız da fiyatların artmasıyla bu paranın değeri düşüyor. Benzinin galon fiyatı son birkaç ayda bir dolar arttı ve artmaya da devam ediyor. Tüketici fiyatları yüksek ve bunun da ülke için iyi olmadığını düşünüyorum.
Pandeminin neden olduğu ekonomik gerileme ve ciddi orandaki işten çıkartmalarla mücadeleyi amaçlayan ve iki bin yirmi yılının Mart ayında yürürlüğe giren politikalarında bu ay değişikliğe giden A B D Merkez Bankası Fed, aylık tahvil alımlarını Kasım ayında azaltacağını, iki bin yirmi ikide de sona erdireceğini açıkladı. Fed faiz oranlarında ani bir artışa gerek olmadığını belirtirken, söz konusu artışla normalleşme politikasının bir diğer aşamasının ne zaman başlatacağının sinyalini henüz vermedi. Oysa bugünlerde ekonomistlerin yanıtını merak ettiği soru bu. Market alışverişi yapan, arabasına benzin dolduran, restoranda yemek yiyen Amerikalıların yanıtını merak ettiği soruysa enflasyonun ne zaman düşeceği. Özlem Tınaz, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'da iç siyaset gündeminde artan fiyatlar ve ekonomi öne çıkıyor. Dış politikada ise tüm dünyada gözler önemli bir görüşmede. Amerika Başkanı Joe Biden ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Amerika saatiyle bu akşam yapması beklenen o görüşme. Bir kez daha Begüm Dönmezer söz karşımızda. Begüm, bu görüşmeden büyük beklentiler yok. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamaya bakılırsa. E peki ne bekleniyor? Amerika hangi konuları gündeme getirecek?
Mehtap, A B D Başkanı Joe Biden ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping arasındaki sanal görüşme diyelim, e, akşam Amerika saatiyle yedi kırk beşte yapılacak. Bu görüşmenin ardından iki taraftan büyük ve önemli açıklamalar çok beklenmiyor. Hatta iki taraf, iki ülke tarafından öyle ortak açıklama da yapılmayabileceği konuşuluyor. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki görüşmede iki ülke arasındaki rekabetin koşullarına odaklanacağını söyledi. Görüşmenin e, görüş ayrılıklarının giderilmesiyle sonuçlanma olasılığının da düşük olduğunu kaydetti. Neden sanal ortamda yapılıyor görüşme? Aslında A B D Başkanı Joe Biden'ın Xi Jinping'le doğrudan yüz yüze şahsen görüşmeyi tercih ettiği biliniyor. Fakat Çin Devlet Başkanı Xi Jinping koronavirüsü pandemisinin başlangıcından bu yana, hatta onun da öncesinden bu yana Çin'den ayrılmadı. Hatta son son olarak Glasgow'da yapılan iklim zirvesine de şahsen katılmamıştı. Ancak A B D Başkanı Joe Biden'ın yine de iki lider arasında bu sanal ortamda yapılacak görüşmenin önemli olduğu kanısında olduğu belirtiliyor. Çünkü Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki şöyle bir ifade kullandı. İki lider arasındaki ilişkinin geçmişine, tarihine bakıldığında daha önce birlikte zaman geçirmiş iki isim olduğu için, iki lider olduğu için A B D Başkanı Joe Biden'ın Xi Jinping'le görüşmesinde her şeyi açıklıkla, dürüstlükle dile getireceğini, getirdiğini söyledi. İki ülke arasında aslında son dönemde hem Çin hem de Amerika tarafının söyleminin bir miktar yumuşadığını gözlemlemek mümkün. Bunun da aslında sonuçlarından bir tanesi Glasgow'da Amerika ve Çin'in iklim konusunda sürpriz bir anlaşmaya varmış olması. Fakat tabii bunun içinde iki ülke arasındaki bazı görüş ayrılıklarının o, o anlık bir kenara bırakıldığını söylemek de mümkün. Çünkü Amerika askeri ve ekonomik nüfuzunu pekiştirmeye çalışan Çin'i stratejik bir rakip olarak görüyor. Görüş ayrılıkları neler? Çin'in Hong Kong politikası, Uygurların Şincan bölgesinde maruz kaldığı muamele, Çin'in insan hakları sicili, Güney Çin denizindeki faaliyetler ve Tayvan Boğazı'nda Çin'in askeri varlığını artırması gibi konular iki ülke arasında çözüme kavuşması epey zor olan, hatta mümkün görünmeyen meseleler.
Bir yandan da Çin e, iç siyasetine ilişkin bir notu da aktarmakta fayda var belki. Geçtiğimiz hafta içinde Çin Komünist Partisi e, Xi Jinping'i e, Mao ile aynı statüye e, taşıyan karara e, imza atmıştı. E, bu da e, iç siyaset açısından, Xi Jinping'in konumu açısından önemli bir şey. Uzmanlar şunu söylüyorlar, A B D-Çin ilişkileri konusunda e, aslında boşluklar, görüş ayrılıkları ve e, şu anda ilerlenen e, çizgi o kadar e, problematik ve boşluklar o kadar büyük ki iki liderin e, o e, görüşmede e, yapacağı o dokunuş diyelim e, çok da e, etkili olmayabilir, etkisi kısıtlı olabilir. Bakalım görüşmeden sonra ne gibi açıklamalar gelecek ya da gelecek mi? Mehtap.
Biden-Xi görüşmesi bugün akşam saatlerinde Amerika saatiyle beklentileri aktardı. Begüm Dönmez Ersöz, teşekkür ederiz. Salgında son durumla devam edelim. Amaçları kansere çare bulmaktı. Tüm dünya onları koronavirüsü aşısını geliştirmeleriyle tanıdı. Doktor Uğur Şahin ve eşi Doktor Özlem Türeci'den bahsediyoruz. Alman BioNTech şirketinin kurucuları Amerikan Pfizer şirketiyle korona aşısını tüm dünyaya sunduktan sonra dikkatlerini yeniden kansere çevirdi. Washington'da Kanser İmmünoterapiler Derneği'nin uluslararası toplantılarına katılan ünlü çift onur ödülü aldılar. Geliştirdikleri kanser aşısı tedavisiyle ilgili umut vadeden veriler yayınlandı ve toplantıları V O A Türkçe adına izleyen Dilge Timoçin, Uğur Şahin'le hem kanser aşısını hem de pandeminin geleceğini konuşma imkanı buldu. Kameraman Tezcan Taşkıran'ın görüntüleriyle bu özel haberimizi şimdi getiriyoruz ekranlarınıza.
Koronavirüs aşısıyla tarihe geçmişti. Sıra kanserde. Uğur Şahin kanser tedavisinde en yeni yaklaşımı geliştirmeye çalışmak için şirketi BioNTech'in dünyaya sunduğu koronavirüs aşısının teknolojisini deniyor.
This is testicular cancer.
Hastalarımız arasında testis kanseri olanlar var, yumurtalık kanseri ve rahim kanseri olan hastalar var.
Şahin, elçi R N A teknolojisini kan kanserlerine karşı geliştirilen C A R T hücre tedavisiyle bir araya getirerek ve bu defa solid yani katı tümörleri hedef alarak çığır açmayı umuyor. C A R T tedavisi her hastadan T hücreleri adı verilen bağışıklık hücreleri alınmasını, kanseri hedef alacak şekilde genetik olarak değiştirilmesini ve ardından tümörle savaşmaları için tekrar hastanın vücuduna verilmesini içeriyor.
This is really one of the
Bu terapi gerçekten katı tümörler için ve C A R T hücre tedavileri katı hücrelerde B hücreli tümörlerden çok daha zor. Dolayısıyla C A R T hücrelerinin katı tümörlerde çalıştığına dair henüz büyük bir kanıt yok. Ancak doğru hedef ve aşı kombinasyonunun bu sınırlamanın üstesinden gelebileceğine inanıyoruz.
Uğur Şahin'in doğru hedefi Claudin altı adı verilen bir protein. Claudin altı yalnızca kanserli hücre yüzeyinde bulunduğu için BioNTech'in C A R T hücre tedavisinde başrolde.
We We have the Claudin six is on tumor cells. Yeah.
Claudin altı tümör hücreleri üzerinde bulunuyor. T hücrelerinde de reseptörler, Claudin altıyı tanıyan C A R T hücre reseptörleri. Bu C A R T hücreleri infüze edildiğinde tümör hücrelerini tanır ve öldürürler.
They recognize and kill tumor cells.
Ancak belirli bir zaman sonra çalışmaları durur. Bu aşının fikri bu C A R T hücrelerini yeniden aktive etmektir.
The vaccine, the idea of the vaccine is, is to
Aşıyı bünyeye veriyoruz ve aşı dendritik hücreler adı verilen özel hücrelere Claudin altıyı sunuyor ve ardından C A R T hücreleri bunu fark ediyor ve sonra da çoğalmaya ve yeniden etkinleşmeye başlıyor.
deliver the vaccine, and the vaccine is taken up by specialized cells cells, and they present the target Claudin six, and then the, the C A R T cells recognize that and then start to proliferate, uh, become reactive.
Yani tedavimizin fikri C A R T hücre tedavisini aşılarla birleştirmek. C A R T hücrelerinin daha fazla çoğalmaya devam etmemesi durumunda bu hücrelerin sayısını artırabilecek bir aşımız var.
That is, that is the idea.
Yani BioNTech'in iki hedefi var. Birincisi Claudin altıyı hedef alan C A R T hücre terapisi, ikincisi de bu hücre terapisinin etkinliğini CARVac adlı aşıyla arttırmak. BioNTech, Washington'da Kanser İmmünoterapi Derneği'nin toplantılarında klinik deneylerden çok erken bazı sonuçlarını sundu.
We are presenting many data sets here. One of the data sets is a
Sunduğumuz veri setlerinden biri hücre terapisiyle ilgili olan, örneğin yumurtalık kanseri ya da testis kanseri olan hastaların tedavisi C A R T hücreleri kullandığımız erken aşama çalışmamızda gördük ki bu tip bir tedavi güvenli görünüyor ve bazı hastalarda tümörlerinin küçüldüğü klinik faaliyet gördük ve bu heyecan verici.
cell, cell therapy. It's, uh, where we have so-called C A R T cells, uh, which, uh, which, uh, for treatment of patients with, for example, ovarian cancer or testicular cancer. Um, it's, um, uh, from our study, it's still early. Um, uh,
Bugüne kadarki C A R T hücre terapilerinde ortaya çıkabilen sorunsa toksisite. Yan etkiler ölümcül olabiliyor, sitokin salınım sendromu adı verilen ciddi bir iltihaplanmaya ve beyin şişmesine neden olabiliyor. BioNTech'in terapisinde hedef alınan Claudin altı proteininin sağlıklı hücrelerde bulunmaması da bu riski azaltıyor gibi görünüyor.
this is still a trial in a, in a so-called dose escalation. We have infused now several patients with, uh, with, um, about, uh, one hundred million, uh, uh, T cells, and, uh, and it appears to be safe.
Bu deneyler hala doz arttırma aşamasında. Birkaç hastaya yaklaşık yüz milyon T hücresi aşıladık. Evet, güvenli görünüyor. Sitokin fırtınası gibi bir sınırlama görülmüyor. Tedavi iyi tolere ediliyor.
We don't see a cytokine storm as a limitation.
Ayrıca aşı da şu ana kadar iyi tolere edildi. Ancak daha fazla veri üretmemiz gerekiyor ve hastaları izlememiz gerekiyor.
The, the, uh, the treatment is well tolerated. Also the vaccine.
BioNTech'in Claudin altı hedefli kanser terapisi çalışmasında Uğur Şahin tam rakam vermese de yirmi yirmi beş hasta olduğunu söylüyor. Çalışmada yumurtalık, testis, rahim kanseri olanlar dışında hastalar da var ancak sayıca daha az.
We, uh, we are also including patients with sarcomas.
Yumuşak doku sarkomlu hastaları da çalışmaya dahil ediyoruz.
And we had also patients with, with, uh, severe breast cancer, and, um, uh, but these are less frequent.
Şiddetli meme kanseri olan hastalarımız da vardı ama bu hastalar daha az sıklıktaydı. Çalışma Claudin altının bu tümör hücrelerinde görülüp görülmediğine gerçekten bağlı.
It really depends, uh, whether the target six is expressed on the So, for example, for lung cancer, we, we know that only six percent of patients have Claudin six positive tumors.
Örneğin akciğer kanseri hastalarının yalnızca yüzde altısında Claudin altı pozitif tümörler olduğunu biliyoruz. Bu da çalışmamıza akciğer kanseri hastalarının yalnızca sınırlı bir bölümünün uygun olduğu anlamına geliyor ama testis kanseri için baktığımızda hastaların yüzde doksanından fazlasında Claudin altı var.
Only a limited lung cancer patients Whereas, for example, for testicular
Aşının devrede olduğu kanser tedavisinde ise aşı olanların sayısı çok daha az. Peki bu tedavi kanserin hangi evresinde etkili olabilir?
And so we have so far only patients with, with where
Şu ana kadar yalnızca ağır hastalığı olan ve başka bir tedavi seçeneği olmayan hastalarımız var.
three to four chemotherapy, and these are really, really the late stage patients.
Bu hastalar üç ila dört kez kemoterapi görmüş ve gerçekten geç evre kanser hastaları. Ve bu geç evre hastalarda bir aktive görebildiysek, elbette bu tip tedaviyi bir ya da iki kür kemoterapi sonrası erken evrede olan hastalarda da kullanabiliriz.
Uh, and if we could see an activity in this late stage patient, we can of course uh, uh, use this, this, this type of treatment also in patients with, with uh,
Bu da zaman alacak bir şey.
Uğur Şahin, tümörlerin sadece küçülmesine değil, bu küçülmenin sürekli olmasına bağlı olarak tedavinin piyasaya sürülmesinin genelde üç dört yılı bulabildiğini de sözlerine ekledi. Uğur Şahin, Washington'daki kanser konferansında dünyanın ilk koronavirüs aşısını geliştirdikleri Işık Hızı projesi için onur ödülüne de layık görüldü. Şahin, V O A Türkçe'nin pandeminin geleceğiyle ilgili sorularını da yanıtladı. Şahin, Delta varyantı nedeniyle sürü bağışıklığı için gereken aşılama oranının arttığına dikkat çekti, yapılması gerekenleri sıraladı.
to reach herd immunity for the Delta variant, we need most likely a vaccination, overall vaccination rate of eighty-five percent, which is, which is not the case for most, most regions still.
Delta varyantında sürü bağışıklığına ulaşmak için dünyada yüzde seksen beşlik tam aşılama oranına ihtiyacımız var. Ancak bu şimdiye kadar çoğu bölge için geçerli değil.
It is very clear what we need to do.
Yapmamız gereken çok açık. Enfeksiyonları önlemeye yardımcı olacak önlemler almak için daha fazlasını yapmamız gerekiyor.
We need to do is further, uh, to, to further have measures uh, help to prevent infection.
Aşılama oranı hala normal bir hayata dönmek için yeterince yüksek değil.
So that's, the vaccination rate is still not high enough uh, to, to, uh, to come back to, to normal life.
Dikkatli olmamız gerekiyor. Kapalı ortamlarda maske takmamız gerekiyor. Test yapmaya devam etmeliyiz. Aşı oranlarını arttırmamız gerekiyor.
We need, we need to be careful.
Şimdiye kadar aşılanmamış nüfusunda aşı olabilmesini sağlayabilmeliyiz.
We need to care, carry masks in, in closed rooms, uh, to continue uh, to do the testing.
Ve ayrıca azalan bağışıklığın enfeksiyon artışına neden olmamasını sağlamak için güçlendirici dozları hesaba katmalıyız.
Uh, we have to increase the, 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 um, the vaccination.
Uğur Şahin, pandemideki gidişata göre koronavirüs aşısının grip aşısı gibi belli aralıklarla yapılmasının gerekip gerekmeyeceğini ise henüz bilmediklerini ama bunun mümkün olduğunu söyledi. Dilge Timoçin, Amerika'nın Sesi, Washington.
Dilge Timoçin'in bu özel söyleşisini amerikansesi nokta com internet adresimizde izleyebilirsiniz. Dilge karşımızda tekrar salgında son durumla e, bilgilerle. Dilge, e, sizin söyleşinizde de Uğur Şahin dile getirdi. Aşı oranlarını arttırmak gerekiyor. Çünkü Delta varyantında sürü bağışıklığı için gereken oran artmış. yüzde yetmiş diye biliyorduk biz, seksen beşlere çıkmış durumda Delta'dan dolayı. E, ama Amerika'ya baktığımızda bu oran epey altındayız. Birçok ülkede de öyle aslında. E, bir yandan da vaka sayılarında artış var. İki ay sonra ilk kez. E, nedir ülkede son durum? Aşılama oranları nedir? Ve elinize sağlık. Çok da güzel bir haberdi.
Çok teşekkürler Mehtap. Amerika'da koronavirüsü rakamları bu hafta pek iyi görünmüyor diyebiliriz. Geçen hafta elli eyaletin yaklaşık yarısında yeni koronavirüsü teşhisleri arttı. Hastaneye yatışlar on bir eyalette artarken can kayıpları ülke genelinde düşüş eğiliminde olsa da on yedi eyalette de artışa geçmiş durumda. Geçen yazki artışın yaklaşık yarısına inen vaka sayısında son iki haftada yüzde on birlik bir yükseliş görüyoruz. on dört Kasım ortalaması günde seksen bin yeni vaka civarında. Bazı eyaletlerde yeni vakalar düşerken özellikle soğuk havaların etkili olduğu eyaletlerde artış görüyoruz. Eyalet verilerine göre Michigan'da hem teşhisler hem de hastaneye yatışlar yukarı gidiyor ve hastaneye yatışlar geçen hafta yüzde yirmi arttı. Önümüzde Amerikalıların tatil dönemi var. Şükran Günü, Noel ve Yeni Yıl, seyahatler artacak. Şükran Günü için seyahatin pandemi öncesi seviyelere yakın toparlanacağı tahmin ediliyor ve elli üç milyondan fazla Amerikalının tatil için seyahat etmesi bekleniyor ki bu geçen yıla göre yüzde on üçlük bir artış. Öte yandan yine Kuzey Amerika'nın en yaygın türlerinden olan e, ak kuyruklu geyiklerde koronavirüsünün önemli ölçüde yayıldığı ortaya çıktı. iki bin yirmide sadece Iowa genelindeki bu geyiklerin yüzde otuzunda korona enfeksiyonuna rastlandı. Son çalışmada ölen ya da avlanan üç yüz geyik üzerinde yapıldı bu son çalışma ve virüsün geyikler tarafından yaygın bir şekilde taşınması, hayvanların virüsü süresiz olarak taşıma olasılığı varyantlara neden olabilecekleri ve insanlara geri yayabilecekleri nedeniyle de endişe uyandırıyor. Ancak insanları bulaştırma konusunda henüz net araştırmalar yok. Uzmanlar Amerika ve dünya için e, iyi bir kışta öngörmüyor. Delta varyantı için yüzde seksen beşlik e, aşılama oranı sadece dünya için değil Amerika için de e, şu aşamada imkansıza yakın. E, nüfus genelinde tamamen aşılı olanların oranı yüzde elli sekiz virgül sekiz, yani yüzde altmış bile değil. E, tahminen altmış milyon Amerikalı aşılanmamış durumda ve e, yeni salgın dalgalarını körükleyebilir. Yüksek aşı oranlarına sahip eyaletlerde, şehirlerde ve ilçelerde bile virüsün yayılmasının sürmesine neden olacak sayıda insan aşısız veya eksik aşılanmış durumda. Üstelik aşı bağışıklığı hızlı bir şekilde azalıyorsa güçlendirici doz olmadan aşılanmışlar arasında bile daha fazla enfeksiyon görülebilir. Yani Amerika'da da yine dördüncü dalga kapıda gibi görünüyor. Mehtap.
Durum iyiydi ama dördüncü dalga burada da bazı eyaletlerde özellikle soğuklarda başlamış görünüyor. Dilge, teşekkürler son bilgiler için. Son bir haberle devam edelim. Eski Başkan Donald Trump'ın uzun süre danışmanlığını yapan Steve Bannon, ölümle sonuçlanan altı Ocak Kongre baskınına ilişkin soruşturma kapsamında Federal Soruşturma Bürosu F B I'ye teslim oldu. Başkan Joe Biden hakkında kaygı verici yorumlar yapan Bannon korumalar eşliğinde F B I binasına geldi.
F B I binasına girişte bir grup gazeteciye Biden rejimini deviriyoruz e, şeklinde bir mesaj verdi Bannon. Amerika Temsilciler Meclisi eski Başkan Donald Trump destekçilerinin altı Ocak'ta kongreye düzenlediği baskını soruşturan özel komisyonla işbirliği yapmadığı gerekçesiyle Trump'ın eski danışmanlarından Steve Bannon'ı kongreye itaatsizlikle suçlamış. Dosya Amerika Adalet Bakanlığı'na yönlendirilmişti. altı Ocak baskını sırasında kongre üyeleri, personel ve gazeteciler binadan kaçmak zorunda kalmış. Saldırganlar üyelerini ofislerini basmış, camlarını kırmış, bilgisayar ve diğer ekipmanları da çalmıştı. Biden'ın zaferinin tescillenmesi saatlerce de gecikmişti. Trump'ın iki bin on yedi yılı Ocak ayında başlayan başkanlık döneminin ilk yedi ayında Beyaz Saray'da görev yapan Bannon görevden ayrıldıktan sonra da eski başkanın en sadık destekçilerinden biri olmayı sürdürdü. Amerika Başkanı Donald Trump Temsilciler Meclisi, e, e, eski Başkanı Donald Trump Temsilciler Meclisi altı Ocak Komisyonu'nun Beyaz Saray belgelerinin kongreye ibraz edilmesi talebine karşı pazartesi günü dava açmıştı ve Trump talebin yasa dışı, temelsiz ve fazlasıyla kapsamlı olduğunu iddia etmişti. Trump son olarak yaptığı bir açıklamada pazar günü bu ülke Steve Bannon'a yaptıklarını belki de hiç kimseye yapmadı ve bunu başkalarına da yapmak istiyorlar şeklinde konuştu. Böylece Washington'da V O A Türkçe ekibinin hazırladığı Stüdyo V O A'nin haberine sonuna geliyoruz. Amerika'da gündemin öne çıkan tüm haberlerine ulaşmak için internet adresimiz amerikanın sesi nokta com. Yarın yine bu ekranda Amerika gündemiyle buluşmak üzere. Hoşça kalın.